Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz geçen sene bu sardunyalarımdan 5-6 kök almıştım. Bu sene bir hayli fazla aldım. Çünkü bu sene burada çok yaygınlaştı. Ve bu saksıyı da biliyorsunuz sizinle birlikte dikmiştik. Burada kaç kök var derseniz 16 kök sardunya var ve benim saksım çok büyük arkadaşlar. Bu yaklaşık 30 litrelik bir saksı. Ve bu saksımda bu şekilde bir aranjman yapmıştım. Ve size de yakından göstermek isterim. Aslında bu videomun konusu benim geçen 2 hafta önce Hollanda'daki seraya gittiğimde almış olduğum son sardunya türümle alakalı olacak ama önden diğer sardunyalarımın durumunu da göstermek istedim size. Bakın burada da orman toprağını ekmiş olduğum sukulentlerim büyüyorlar, yavruluyorlar. Hatta buradan birkaç arkadaş için burada aranjmanlar yapıp sattım değerli arkadaşlar ve gayet de güzel kökleri oluşmuştu. Bu saksımı da yine bayramda, daha doğrusu sizler bayramı yaşarken Ramazan bayramını ben de biliyorsunuz burada bayram olmadığı için bu saksılarımı ekip sizinle videolarını hep paylaşmıştım. Bu saksımı da ben bu şekilde aranjman yapmıştım. Çünkü aranjman yaparken belli kurallar var ve o kuralları uygulamak gerekiyor. Toprağı nasıl derseniz Tervuren Çiçek Festivali'nden bana hediye edilen toprakları kullandım. Zaten çok kaliteli topraklardı ve ben birazcık çok az bir yavaş salınımlı gübre ve perlit katmıştım. Ve gördüğünüz gibi hem saksılarımın ebatları büyük ve saksı ebatı büyüdükçe sardunyalar daha da büyük oluyor. Küçük saksılara ekmeyin. Böyle saksılara ekerseniz ben babaannemden de anneannemden de hep bu şekilde gördüm. Onlar 10 kiloluk yağ tenekelerini ekerlerdi ve sardunyaları çok müthiş güzel gelişirdi. Bakın bunlar 15 litrelik saksılar ve benim şu sardunyalarımın güzelliğine bir bakar mısınız, muhteşemliğine? Hepsi çiçeklerini açtı. Bakın yapraklarını size yakından da göstermek isterim. Bu mesela ince çizgili, yani yaprakların kenarlarında varyete. Diğeri daha kalın çizgili ve bu yaprakların görüyorsunuz siyahlıkları var. Bunlar bazen mor renk oluyor arkadaşlar. Havanın sıcaklık ve güneşin hem sıcak havada hem de soğuk havada çıkma durumuna hep renkleri değişiyor. Bunun zaten rengi muhteşem biliyorsunuz bu şekilde. Diğer saksım da bakın arkadaşlar bu şekilde, bunu da dizayn etmiştim. Hatta burada bir tane de o ıtır çiçeğinden de ekmiştim. O da sardunyanın bir türü, benzeri zaten. Şimdi geliyoruz benim Hollanda'daki seradan satın almış olduğum son sardunya türüme. Bu arada benim bir saksı da evimin ön giriş camında var.
Onu da çekeceğim birazdan size. O sığ saksıda, bunlar 15 litrelik saksıda, aradaki farkı yorumunu size bırakacağım. Ne kadar büyük saksı o kadar güzel sardunyalar yetiştirirsiniz. Evet, bakın son aranjman saksım da bu. Bunun dikerken videosunu aslında almıştım ama sonradan videoyu bulamadım. Size de bu halini paylaşmak istedim. Bir hafta oldu ben bu sardunyayı buraya dikeli. Bakar mısınız şu yaprakların güzelliğine? Yani Allah neler yaratmış diyoruz ya, gerçekten Allah'ımıza bin şükürler olsun. Bizim için böyle güzel nimetleri yaratmış. Anaç haldeler. Ektikten sonra saksımın kenarları boş kalmıştı. Ben de ne yaptım değerli arkadaşlar? Bakın bunu da Hollanda'dan yeni aldığım türlerden arkadaşlar. Bu ve bunu son Hollanda gezisindeki seramdan aldım. Bu türleri bakın, bu farklı bir yaprak yapısına sahip. Bu bambaşka bir yaprak yapısına sahip ama renk olarak birbirlerine benziyorlar. Sonra ne yaptım? Bu sardunyamla bunu ektikten sonra yanlar boş kaldığı için mesela geldim şu türden bir fide kestim ve şu türden de bir fide kestim. Bir de değerli arkadaşlar ıtır çiçeğinin tepesinden de kestim. Bakın. Bakın hep saksıya konumlandırdım onları, görüyorsunuz. Ve bir tane de şu, bakın bir tane de bundan fide kestim. Bu saksımı bu şekilde dizayn ettim. Zamanla zaten bu saksının her yeri diğer saksılar gibi dolacak. Evet, benim bahçemin arka kısmındaki sardunyalarımı size bu şekilde görüntülemek istedim. Bu güzellikleri siz de benimle birlikte görün ve yaşayın istedim değerli arkadaşlar. Bakın hepsi koca koca saksılar ve hepsi nasıl da mutlular. Mutfak camında da zaten benim ceylan gözlerim var, görüyorsunuz. Onların da çiçekleri yavaş yavaş geçmeye başlıyor. Onları da budayacağım. Ve şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar büyük saksı sardunyalar için o kadar büyük ve gelişim alanı demek. Çünkü sardunyaları çok küçük saksılara ekmeyin. Sulamasını da ben akşam üstü yapıyorum. Çünkü sardunyaları sabah yani sulamak hep babaannem şey derdi. Anneannem de keza öyle derdi. Yani sakın sabah sulamayın, pişerler derdi. O yüzden ben akşamüstü serinlikte suluyorum. Bir de benim evimin ön camındaki sardunyalar var. Hepsini aynı dönem almıştım. Aralarında birkaç hafta fark var. Bir bunların gelişimine bakın. Bir de küçük saksıya ekilmiş olana bakın. Ön camına geçerken burayı da size çekmek istedim. Buraya da böyle eğer isteyen olursa diye birkaç tane fide ekmiştim.
Bunlar da burada zaten tutuyorlar. Tutmaya da devam ediyor. Çünkü burada çok fırtına ve yağmur oldu geçenlerde. Bu saksım devrildi benim. Göreceğiniz üzere toprak ilave edeceğim üstüne de. Bunları da isteyen olursa diye yedekte tutuyorum. Şimdi bakın evimin ön camındaki sardunyaları da göstereyim size. Bu arada bu güzelliklerimin de renklerini görün. Yani şu muhteşem renk değişimlerine bakar mısınız? Burası hem serin hem sıcak oluyor. Ama bunların renkleri gerçekten muhteşem. Bunu satın aldığım, yani bu saksıyı satın aldığım sevgili dostuma da buradan selam olsun. İyi ki bana bu özel türleri sattı ve her zaman da şunu der: Nilüfer hiçbir zaman pişman olmayacaksın aldığına der. Sağ olsun hiçbir zaman da ondan aldıklarımdan pişman olmadım bu arada. Şimdi evimin ön camına geçiyorum sizinle birlikte. Bunlar bu şekilde gelişim gösterirken benim büyük saksılara ektiklerim daha bir serpildi, daha bir dolu dolu oldu. Bunlar da çok güzel sağlık olarak ama büyüme hızı açısından sorarsanız onlar daha hızlı büyüdüler. Çünkü saksı onların daha hızlı gelişimini sağladı arkadaşlar. Bu sığ saksılarda sardunyalar çok güzel olmuyor. Ben de tavsiye etmiyorum açıkçası. Bakın bu camdaki sukulentlerimin hepsi, bu kısmı daha doğrusu bebekti. Bu masalsı aranjmanı yapmıştık sizinle birlikte. Bu masalsı aranjmanımdaki benim bebek sukulentlerim de hep büyüdüler. Böyle şirin şirin güzel güzel renkler aldılar. Evet, benim bahçemin arka kısmındaki sardunyalarımı size bu şekilde görüntülemek istedim. Bu güzellikleri siz de benimle birlikte görün ve yaşayın istedim değerli arkadaşlar. Bakın hepsi koca koca saksılar ve hepsi nasıl. Bu videomun da sonuna geldim. Sizi Sardunya cennetimde şöyle kısa bir gezdirmek istedim. Umarım benim Sardunya cennetim sizin cennet hayatınıza daha da güzellikler katsın. Çünkü biz şu anda hayatın hani farkında değiliz. Bununla birlikte hayat devam ediyor ve bu güzelliklerle birlikte devam ediyor. Önemli olan hayattaki en küçük güzellikleri görebilmek ve onunla motive olabilmektir. Ve bu arada hala kanalıma abone olmamış değerli arkadaşlar, kanalıma abone olarak destekte bulunabilirsiniz ve bildirim zilini açarak da videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.